Şimdi gıdalarda maalesef şirketler, firmalar insan sağlığını hiçe sayarak birçok usulsüzlüğe varan adımlar atabiliyorlar. Tarım Bakanlığı da düzenli olarak yapmış olduğu denetimlerde bu usulsüzlükleri, insan hayatını hiçe sayan usulsüzlükleri ortaya çıkarıyor ve vatandaşlara da bu durumu ifşa ediyor. Şimdi yeni bir durum, daha önce de ürünlerinde salamda domuz etine rastlanan firmanın bu kez de sucuklarında domuz ürününe rastlandı. Peki bu durum hem hukuki açıdan hem vatandaşlar açısından, tüketici açısından nasıl adımlar atmaları gerektiğini konuşalım. TÜKONFED Başkan Vekili Avukat Sayın İbrahim Güllü bizimle birlikte. İbrahim Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Murat Bey. Tüm seyircilerimizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum efendim.
Çok sağ olunuz İbrahim Bey. Aslında bu konuları defalarca hep programlarımızda konuşuyoruz. Sizlerin de görüşlerine başvuruyoruz. Tarım Bakanlığı'nın bu çalışması önemli. İfşa ediyor vatandaşlara ama firmalar isim değiştirerek yollarına devam ediyorlar. Çok eski bir firmadan bahsediyoruz. Daha önce salamda domuz eti, bu kez sucukta domuz eti ama belki önümüzdeki günlerde yine farklı bir isimle yoluna devam edecek gibi görünüyor. Cezalarda mı bir durum var? Yaptırımlarda mı bir durum var? Neden geri adım attıramıyoruz firmalara biz bu konuda? İbrahim Bey, duyabiliyor musunuz beni? Zannediyorum dondu yayın. Arkadaşlarım yeniden bir kontrol etsinler İbrahim Bey'in bağlantısını. İnternetle ilgili bir sıkıntı yaşıyoruz. Bugün değerli izleyenler bağlantılarımıza maalesef sorunlar yaşıyoruz. Özür dileriz bu olumsuzluktan dolayı. Bir kez daha denesin arkadaşlarımız, bağlantıyı sağlarlarsa tabii bu durumu konuşacağız. Dediğim gibi hakikaten domuz etinin hem salamda hem sucukta kullanan bir firma bu kez gündemde. Bakalım hukuki açıdan vatandaşlar bu konuda neler yapabilirler? Tabii bunu ifşa etmek güzel elbette ama firmaları geri adım attırabilecek bir ceza düzenlemesi acaba yeterli mi değil? Neden bu konuda geri adım attıramıyoruz firmalara? Bu da bir soru işareti. Orada nasıl bir durum var? Onu da anlatacak inşallah bağlantı kurulursa İbrahim Bey. 60 yıllık bir firmadan aslında bahsediyoruz değerli izleyenler. 60 yıllık bir marka bunu yapıyor ve marketlerde belki de 60 yıldır durum böyleydi. Marketlerde ürünlerinde domuz eti satmış insanlara durum bunu gösteriyor. Bir kez daha yakalandılar ama bakalım farklı isimle yollarına devam edecekler. Yoksa nasıl olacak göreceğiz. Var mı arkadaşlar bağlantıyla ilgili bir durum?
Markasından bahsediyoruz değerli izleyenler. Tarım ve Orman Bakanlığı vatandaş sağlığını tehdit eden gıda ürünlerine karşı denetimlerini aralıksız devam ettiriyor. 81 ilde yürütülüyor bu denetimler aslında ve uygunsuzluk tespit edilen ürünler de düzenli olarak vatandaşlarla da paylaşılıyor biliyorsunuz. Buna yönelik bir internet sitesi var ve hangi firmalar hangi olumsuzlukları yapmışlar burada afişe ediliyor. Vatandaşlarımız buradan bunların takibini yapabilirler. Peki bir kez daha deneyelim bakalım. Avukat İbrahim Güllü, TÜKONFED Başkan Vekili, bir kez daha merhaba diyelim. İbrahim Bey, bu kez evet hemen sözü size bırakayım uzatmadan.
Merhabalar.
Ne oluyor? Cezalarda bir tutarsızlık var.
Zaman.
Buyurun.
Şimdi öncelikle Tarım Bakanlığı taklit ve tağşiş ve güvenli olmayan gıdalarla ilgili güncellemelerini, kamuoyunu bilgilendirmelerine devam ediyor. En son 31 Temmuz'da bir güncelleme gelmişti. Yine bakanlığımız geçtiğimiz günlerde 14 ve 15 Ağustos'ta yeniden taklit ve tağşiş yapan o firmalarla ilgili ve halkın sağlığına doğrudan etki eden, sağlıksız gıdalar üreten, satan firmalarla ilgili listeyi tekrar güncelledi. Bu en son yapılan güncellemede çok bir firma var ki çok öne çıktı ve üzerinde de bayağı bir tartışma yarattı. Çünkü 31 Temmuz'daki yapılan güncellemede salamlarında o malum hayvanın eti bulunan, ürünü bulunan firmanın şimdi de sucuk ürünlerinde aynı hayvanın ürünü olduğu, hayvan kalıtsal ürünleri olduğu ortada. Tabii ki bu firmanın da isim değişikliği, marka değişikliği yaptığı yönünde de tespitler söz konusu. Bu durumda biz şunu görüyoruz. Yani halkın sağlığını tehlikeye atan, taklit ve tağşiş yapan bazı firmalar demek ki isim değişikliği yaparak aynı kaldığı yerden bu uygulamalarına devam ediyor. Halkın sağlığıyla oynuyor şeklinde bir yargıya, bir kanaata sahip olmuş oluyoruz. Tabii bu arada tabii ki verilen cezalar yeterli geliyor mu gelmiyor mu şeklinde de kamuoyunda böyle bir tartışma da gündeme geldi Murat Bey.
Evet, şimdi böyle bir durumda baktığımız zaman bir firma böyle bir yola başvurup hem ürünlerinde salamda, sucukta o domuz etini kullandığı belirleniyor ama farklı bir isimle yoluna devam ediyor. Bunların cezaları nedir? Orada bir eksiklik mi var? Tamamen bunlara bir kapatma ya da daha ağır cezalar söz konusu olamıyor mu?
Şimdi öncelikle Tarım Bakanlığımızın denetimler sonucunda afiş etmesi bize göre en büyük ceza. Tabii sadece afiş yeterli kalmıyor. İdari para cezaları, ciro üzerinden idari para cezaları da veriliyor. Bu da güzel bir uygulama. Ama maalesef cezai sorumluluk açısından Türk Ceza Kanunu'nun 6. maddesinde halkın sağlığıyla ilgili ürün satan, zarar verici ürün satan vesairlerle ilgili kanun maddemizde ve cezai sorumluluk olarak 1 yıldan 5 yıla kadar bir cezai sınır, alt sınır ve üst sınır söz konusu. Şimdi bu cezalar da alt sınırı 1 yıl olduğu için 2 yılın altındaki verilen cezalar paraya çevrilip ertelenebiliyor. Dolayısıyla cezai yaptırım açısından bir caydırıcılık olmadığı kanaatindeyiz. Tarım Bakanlığımızın son açıklamalarında biz şunu da görüyoruz. Yani bir olumsuzluk, halkın sağlığı ile ilgili bir olduğu zaman bunu Cumhuriyet Savcılıklarına, ilgili savcılıklara yönlendirdikleri, yani bu tutanakları bildirdikleri, dolayısıyla da cezai sorumluluk açısından da savcılığın harekete geçmesini sağladıklarını görüyoruz. Zaten olması gereken bu. Tarım Bakanlığımız bu noktada gerek bildirimi yapıyor. Dolayısıyla görevlerini yerine getirmiş oluyorlar. Ama mevcut durumda biz şunu görüyoruz. Cezai sorumluluk açısından bu maddelerimiz, şu anki mevzuatımızın yeterli olmadığı kanaatindeyiz. Bize göre halkın sağlığıyla oynayan bu tür firmalarla ilgili cezai müeyyidelerin paraya verilemez ve ertelenemez şeklinde hükümler getirilmesi gerekiyor. Biz bunu daha önceki sizlerle yaptığımız birçok televizyon programında dile getirmiştik Murat Bey, siz de hatırlarsanız. Dolayısıyla bu caydırıcılığı arttırabilmek adına bu çevrilemez, ertelenemez hükümlerinin mutlaka getirilmesi gerekiyor. Bunun yanında biz burada şunu da gördük. Bu firmanın isim değiştirerek ya da ürün markasını değiştirerek yoluna devam ettiğini, aynı uygulamaları tekrar tekrar yaptığını görüyoruz. Burada da şunu yapılması gerekiyor. Tarım Bakanlığı bu ilgili bir, daha doğrusu bu tür uygulamalar yapan kişilerle ilgili bir kara liste oluşturması gerekiyor ki bu kişilere, bu kişinin kendisine, bu kişinin ortağı olduğu şirket veya oluşumlara herhangi bir şekilde gıda sektöründe çalışmasını engelleyici ruhsat verme işlemlerini engelleyici bir kara listenin tutulmasında fayda var diye düşünüyoruz. Çünkü bu tolere edilebilecek, müsamaha edilebilecek bir durum değil. Burada tamamen sıfır toleransla hareket edilmesi gerektiği kanaatindeyiz Murat Bey.
Kesinlikle. Son olarak tabii bunlar tespit edilince marketlerden bu ürünler tamamen toplanarak imha yoluna gidiliyor herhalde, değil mi? Vatandaşlarımız o konuda müsterih olabilirler mi?
Tabii ki ama burada Tarım Bakanlığımızın şöyle bir uygulaması var mı yok mu açıkçası çok net değil ama şöyle bir teklifimiz olsun bizim Tüketici Konfederasyonu olarak. Şimdi Tarım Bakanlığımızın bünyesinde, bunun bilgi hazinesinde hangi firmaların, işletmelerin gıda ürünü sattığı, ürettiği vesaire kayıtlıdır. Dolayısıyla bir ürünle, örneğin bir A firmasıyla ilgili bir olumsuz durum olduğunda, halkın sağlığını doğrudan tehlikeye atan bir durum söz konusu olduğunda, özellikle o zincir marketler ve diğer küçük marketler de olmak üzere bunlara bir SMS ve bir mail göndererek bu ürünlerle ilgili ürünün sağlığa aykırı olduğu ve satışın yapılmaması ve Tarım İl Müdürlüklerine ve ilçe müdürlüklerine bilgi verilmesi yönünde bir uyarıcı SMS ve bilgilendirme yapılması gerekir. Burada sıkıntı şurada Murat Bey, şimdi siz örneğin bir küçük işletmesiniz, bir örneğin sucuk almışsınız, bu örneğimizde olduğu gibi. Diyelim ki 100 kilo sucuğunuz var, fakat bir anda bakıyorsunuz ki bu sağlığa zararlı. Siz işte o küçük bir işletme olduğunuz için o ürünü Tarım Bakanlığı'na bildirmek veya iade etmek durumunda kaldığınızda çok ciddi anlamda bir maliyetle karşı karşıya kalıyorsunuz. Bizce burada yapılması gereken şu: Tarım Bakanlığı hemen harekete geçmeli, demeli ki elimizdeki bu tür ürünleri biz satın aldığınız, maliyetini aldığınız oranı devletin hazinesinden bunu karşılayacağız, imha edeceğiz ve bununla ilgili de maliyeti bu firmaya yükleyeceğiz şeklinde bir uygulama getirilirse bu dışarıda bu ürünlerin satışı tamamen engellenmiş olur. Maalesef bazı işletmelerimiz sırf zarar etmemek adına o sağlıksız ürünü toplatılıncaya kadar reyonlarında, raflarında tutabiliyorlar, tutmak durumunda kalabiliyorlar. Onları da anlamaya çalışıyoruz. Gerçekten çok büyük bir maliyet getirebilir. Tarım Bakanlığımız uygulamayı bu şekilde yaparsa, yani işletme de şunu bilir, yani ben sağlıksız bir ürünle karşılaştığımda Tarım Bakanlığımız gelir bunları alır ve bunun bedelini bana, maliyetini, karı satış fiyatını demiyorum, o firmaya fatura edildiği maliyetini öderse Tarım Bakanlığımız bunu yapabilecek bütçe ve güce de sahiptir.
Mağduriyet önlenmiş olur.
O maliyeti de gitsin o Tarım Bakanlığımız üretim yapan firmadan tahsil etsin.
Firmadan alsın. Tabii aslında olması gereken bu.
Aynen.
Ya 60 yıllık bir firmadan bahsediyoruz. Kim bilir geçmiş yıllarda da tabii acaba neler yedirdiler insanlara, akıl alır gibi değil. İnşallah daha köklü adımlarla bunun tamamen önüne geçilir.
Maalesef.
Çok teşekkür ediyorum İbrahim Bey.
Son bir cümle, son bir cümle söyleyeyim.
Buyurun, tabii buyurun.
Türkiye'de faaliyette bulunan işletmelerin halkın dini inançlarına, duygularına dikkat etmeleri ve önem vermeleri gerekir. Yani bu toplum bu hayvanla ilgili konularda hassas, dini inançlarından gereği vesaire sebeplerden dolayı. Dolayısıyla da üretim yapan firmaların bu hassasiyete sahip olmaları gerekir. Eğer bu malum hayvana ilişkin ürünlerinde onu kullanacaklarsa açıkça yazmaları gerekir. Hatta böyle kırmızı bir etiketle bu üründe domuz eti bulunmaktadır gibi bir ibare olması lazım ki tüketici bunu alırken ona göre alsın, ona göre bir isterse alabilsin.
Kesinlikle. Kesinlikle. Çok teşekkür ediyoruz tekrar TÜKONFED Başkan Vekili Avukat Sayın İbrahim Güllü. Sağ olun efendim. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.